Evet saygıdeğer hocalarım, öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz. Mühendislik Fakültesi Dekanlığı devir teslim töreni gerçekleştireceğiz. Sağ olsun Alper hocamız bu görevi layıkıyla bizden daha iyi yapacağından eminiz. Ben fakültemiz için hayırlı hizmetler içerisinde olmasını diliyorum. Bu süreçler bir nöbettir. Bir devir teslim yaparken de bunun nöbet olduğunu ve insan hayatında aslında güzel yapılmışlıkların geride bırakılmasının ben değerli olduğunu düşünüyorum. Mühendislik Fakültesi'nde sizlerle çalıştığımız süreçlerde her zaman birbirimizi anlayarak hareket etmeye çalıştık. Bazen gerildik ama ağırlıklı birbirimizi anlayıp ortak çözümlerle mutlu olmayı hedef edindik. Ki prensiplerimiz hep belliydi. Özlük haklarını hep korumaya çalıştık. Ki ben mümkün mertebe özlük hakkı ve kurumsal aidiyeti artırmak için hamleler içerisinde olmaya gayret ettim. Bunları yaparken de belki sizleri kırdığımız anlar olmuştur. O noktada hakkınızı helal etmenizi istiyorum. Çünkü bu görevler hakikaten değerli ve asil görevlerdir. Bazı kuralları işletme noktasında olduğumuzda belki farkında oldum, belki farkında olmadım. Ancak temelde niyetimin ne olduğunu bence siz beni benden daha iyi tanıyorsunuz. Ve fakültede huzurlu bir ortamımız, bu çok önemli. Bunu tesis etmek ki önceden gelen sağ olsun dekanlarımıza ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Fakültemizin kurumsal adımlar atmasında, kalite süreçlerinde daha yukarılara çıkmasında çok büyük destekler verdiler. 2016 Şubat'ta atanmışım. Kısmet bugüne 7 yılda dekanlık, hatta 7 yıldan fazla dekanlık yapmışız. Umarım fakülteye güzel şeyler, kurumsal adımlar atmaya, önceki dekanlarımızın çizgisinde hareket etmeye uygun bir şekilde davranmışızdır. Ben fakültemizde zaten oturmuş bir kurumsal yapının olduğunu düşünüyorum. Ve bu doğrultuda da bundan sonraki süreçlerde bu çizginin devam edeceğini değerlendiriyoruz.
Burada gerçekten Alper hocamıza da tekrar bir parantez açmak istiyorum. Değerli bölüm başkanımdı, değerli bölüm başkanlarımdan biriydi. Bize uyumlu çalıştık, hep birbirimizle sorardık, istişare ederdik ki ben bütün bölüm başkanlarıyla aslında yapmaya çalıştığım buydu süreçte. Sağ olsun o süreçlerde, dekanlığım sürecinde İnşaat Mühendisliği Bölüm Başkanı olarak bana da destek vermişti. İnşallah bundan sonraki süreçte fakültenin dekanı olarak bu görevi devam ettireceğini ve layıkıyla yapacağını düşünüyorum. Ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah fakültemiz için güzel şeyler yapmışızdır. Bundan sonra da biz rektörlükte hocamların talebi doğrultusunda yine fakültemize de hizmet etmeye devam edeceğiz. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Katılımlarınız için de gerçekten bizleri mutlu ettiniz. Saygılar sunuyorum.
Burada güzel bir kurumsal yapı meydana getirildi, oluşturuldu. Bunda da Fatih Hocam'ın katkısının büyük olduğunu düşünüyorum. Zira az önce kendisinin anlattığı gibi iki dönem dekan yardımcılığı, iki dönem dekanlık sürecinde fakültemize büyük katkılar sağladı. Büyük tecrübe birikimi elde etti ve bu tecrübe birikimini de rektörlükte güzel şekilde kullandığını, güzel işleri orada yapmaya devam ettiğini, edeceğini de düşünüyorum, biliyorum. Bundan da eminim. Bunu açıkça söylemek istiyorum. Hocam söylediği gibi vakit çok çabuk geçiyor. Yani 1995 yılında öğrenci olarak girdiğimde hocam asistandı, doktora yapıyordu. Oktay hocam sınıf danışmanımızdı. Ders kayıtlarını kendisine getirip onaylatıyorduk. Allah nasip etti, burada hoca olduk. Bundan da hep daha önce de söyledim, defaatle söyledim. Öğrencisi olmaktan ve hocası olmaktan hep mutluluk ve gurur duydum bu fakültede. Allah dekan olarak hizmet etmeyi de nasip etti. İnşallah en iyi şekilde bunu yapmaya çalışacağız. Yapmaya çalışacağımız en önemli şey aslında az önce övmek için söylemiyorum Fatih Hocam. Burada büyük bilgi birikimi, tecrübesi var. Çoğu şeyde hakimiyeti vardı yönetim olarak. En azından Fatih Hoca'nın yokluğunu hissettirmemeye çalışacağız bu dönem içerisinde. Birlikte yani yine her zaman yanımızda olacağını da biliyorum. Çünkü burada emeği var. Burayı kendi yuvası olarak gördüğünü biliyorum. Dolayısıyla yine en büyük yardımcımız Oktay Hocam da Fatih Hocam da birlikte burada işler yapmaya çalışacağız inşallah bundan sonraki dönemde. Ve hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sayın bölüm başkanlarım da sizin burada çoğunuz yaş olarak benden büyüksünüz. Dolayısıyla en büyük yardımcım olacağınızı, bana yardımcı olacağınızı, bilgi birikiminizle, istişareyle birlikte fakülteyi yöneteceğimizi umut ediyorum. Birlikte hareket etmeyi bekliyorum. Çok teşekkür ederim hepinize.
Fotoğraf çekebilir miyim?